Ee, çizim gibi olmuş da çok abartılı. <laughs> Şuna bakalım. Hmm. Hmm. Ee, ne desem bilemedim. Diğerine bakalım. Yani şu mor olan güzeldi bana göre. Evet. Siz hangisini beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Devam edelim. Evet, ayıcık sarılması diye bir şey buldum. Kalp oluyor elinde. Hem de bize sarılıyor şu şekilde. Çok tatlı görünüyor. Ben sırayla yapacağım. Devam edelim demeyeyim hiç.
Ayıcık filtresi. Şimdi ben ayıcık oldum. Bir de galiba sesim değişti. Evet, sesim değişmiş. Kesin sesim değişti. Devam ediyoruz.
Evet, arkam, arka planımda şey var. Sadece yüzüme sim gelmiyor. Şöyle yaptığımda her yere geliyor. Çektiğimde yüzüme gelmiyor. Sadece belirli bir yerde duruyor. Evet, bakın. Burada da dört renk var. Biri pembe mi kırmızı mı anlayamadım. İkincisi turuncu. Üçüncüsü yeşil. Dördüncüsü de gri. Evet. Devam ediyoruz. Burada What Animal are you diyor. Şimdi yüzü saatine göre ağzını açınca nasıl çıkacaksa çıkacak. Yani bilmiyorum şimdi. Ağzını açacağım. Oo, <laughs> güçlü çıktı. Ay, sonunda da sevimli çıktı. Aa. Ağzını açmalıyım galiba. Ah. Bu bana önceden çıkmıştı. Devam edelim.
Kulaklarım değişiyor.
Bu da bowling topu gibi kafaymış. Neyse, devamını fotoğraflarla göstereceğim. Kıt kıt, saçım kısa benim. <laughs>
Bye bye.